Günaydın arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Evet, gördüğünüz şey yanlış değil arkadaşlar. İkisi de erkek bunların. Şöyle bir tane dişimiz var. Diğer dişimiz nerede? Bir tane daha dişimiz var. Yani şu yavruluğu aldığımız dişi haricinde, doğuran dişimiz haricinde. İki erkek var burada. İkisi de ama birbirini yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Tam tabiri yerinde arkadaşlar. Alışmış kudurmuştan beterdir derler ya. Bunların tabiri bu arkadaşlar. Olayı anlatayım ben size şimdi. Ben bunları yaklaşık ilk böyle yavruluktan sonra böyle erişkinliğe geldikleri zaman 1-2 ay ayrı bakmıştım. İkisi ayrı bakılmıştı. Öyle gerekmişti bazı durumdan dolayı. Ondan sonra dişi bulamayınca bunlar birbirleriyle yapıyorlardı, işlerini görüyorlardı. Birbirlerine yapmaya çalışıyorlardı. Ondan sonra demek ki alıştılar. Alışmış kudurmuştan beter oldu. Akvaryumda dişi varken bile artık 3. yola sapmışlar. Yapacak bir şey yok bunlar. Yumuşamış bunlar arkadaşlar ya. Ayıp lan ayıp. Balıklar bile zıvanadan çıkmış ya. Şuna bak. Oğlum gören de 40 yıldır askerden yeni geldin sanacak ha. Hiç yapmamışın gibi. Şuna bak lan.